Bu konuyla ilgili beni derinden yaralayan bir şey var. Bu vize final haftalarında koca bir sınıfın grupça hocaya değil de hocanın koca sınıfa girmesi tek başına beni gerçekten çok üzüyor ve çok iğrenç geliyor. Eorlamam bu kadar.
Sekste iğrenme yoktur. Net.
Ya benim düşüncem grup seks duygusuz yapılan bir şey. Çünkü şahsen ben erkek olsam sevdiğim bir kadını kimselerle paylaşmam. Ama sevmediğim bir kız olursa on erkek gireriz yani. Ve bence bu çok iğrenç. Peki sizce iğrenç mi?
Yani insanlık olarak yardımlaşmak, birbirimizi kollamak, birbirimize destek çıkmak ne zamandan beri iğrenç bir şey oldu? Bir elin neyi var, iki yar sesin neyi var yani biliyor musunuz siz? Tabii ki de iğrençlik değildir ya. Birlik içinde olan.
Grup seksi acilen bırakmalısınız. Özellikle sana diyorum. Her yıl Türkiye'de yedi grup seksten ikisi ağır hasarlı bitiyor. Grupça seksi bırakma hattı otuz bir otuz bir. Şimdi Yetemiyoruz abi.
Yetemiyoruz.
Üçüncü lazım mı?
Lazım.
Gel abi göster kalp atışına bak.
Şurada.
Grup seks. Ha. Yani threesome da olabilir, foursome da olabilir, daha fazlası da olabilir. Şimdi kimi çiftler farklı şeyler kovalıyor çünkü yıllardır beraberler ve sıkılmışlar birbirlerinin sekslerinden. Yeni insanları dahil etmek istiyorlar.
Selamünaleyküm. Şimdi siz burada bir Allah'ın kulu gelip "Ay bence çok iğrenç" mi diyor? Ya da abi çok güzel ya mı diyorsunuz? Yani bunlar nasıl headline'lar? Özelinizi saklayın bari. Bunu saklayın ya.
Şimdi denemedim, bilmiyorum. Bir ön bir arka. Oo, günah. Günah. Öyle şeyler günahtır. Yani. Yani anamdan da öğrenmedim.
Arkadaşım ben sevdiğim adama bakarlar diye şöyle bir göz ucuyla baktıkları zaman kıskanıyorum. Bir de başka karılarla paylaşacağım falan. Saçmalamayın. Kesinlikle onaylamıyorum.
Sen önce bu şu özgüven eksikliğini ortadan kaldır. Kendini çekerek konuş. Ayrıca, ayrıca. Sanırım senin yaran var ki gocunuyorsun tatlım. Ama yani o yarayı ben açmadım sana. Kendine gel. Nokta.
Bakın bu headline Facebook'a yayınlanacak. Ve yaklaşık iki bin tane falan da post atılır altına. Ya biz küçükken bunlar sus, ayıp falan diye büyütüldük. Siz neyin nerede, neyin çabasınız, neyi kanıtlamaya çalışıyorsunuz? Aşağılık kompleksiniz mi var? Susun ya, susun.
Grup seks iğrençlik midir?
Hayır tabii ki de bence güzel bir şeydir. Yani sonuçta iki tane erkek oluyor elinde yani. Ya, ama partnerimi kıskanırım. <laughs>